Bu biraz en az 50 metre uzanması lazım abi. Bu her denizde sandallar devamlı çekiyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Yani 50 metre uzanması lazım yani bunun şeyi. Her fırtına yaptığı zaman, her şey yaptığı zaman bir iki motor zarar görüyor yani. Ya devletten biraz bir an önce bunun şeyini yapılması lazım yani. Mağduriyetimizin giderilmesi lazım.